Herkese merhaba arkadaşlar, Masamas kanalına hoş geldiniz. Ben Süleyman, karşımdaki Siyah Reyindeyiz. Evet, biz hemen uğraşmadan videoya başlayalım ve biz oyun başlayınca ben şey yaparım işte. Ne yaparım? Oyun başlayınca ben video başlatırım.
30 saniye bekleyecekler.
Tamam başladı, evet. Video başlattım arkadaşlar, hemen başlayalım biz de. Evet şu an evet.
Kanka arkana bak, arkana bak.
Arkamda gördüm seni, gördüm.
Kanka ben sola dalıyorum, sen bana doğru gel. Hemen sen bana
Sen sola dal, ben de sana doğru geleyim.
eşyalarını topla bana gel.
Tamam geliyorum. Veletler her yerde demiş, kalp iç koymuş. Ha. Sas sas.
Kalp ne lan?
Ne bileyim kalp iç ne lan? <laughs> Veletler her yerde kalp iç.
Yok karpuz.
Adam herhalde kalp. Oo, Ender incisi çıktı. Oo, deri pantolonu, bot. Oo, yay. Oo, iki tane Ender incisi. Oo, kılıç çıkmadı ama. Bu ne lan?
Kanka, çabuk bana TP at.
TP mi atayım?
Ama TP at demişim. Çabuk bana yol yap.
Evet tamam, Yağız'a TP atıyorum. Bekle Yağız. Ender incisi o ilk önce ortaya atacağım. Ortadaki eşyaları kapıp sonra senin yanına geleceğim.
Hayır kanka, buradaki eşyaları kapmaya gitme. Ölürsün.
Hayır ölmem belki şey var.
Kanka, sen bana yol yap.
Neredesin?
Süleyman arkanda adam var.
Alıyorum, bekle kılıç. Aha elmas kılıç. Sıkıntı yok.
El Fatiha.
Neredesin Yağız? Yağız.
Buradayım buradayım. Kanka adam ortaya yol yaptı. Çabuk gel. Bak buradayım buradayım.
Oğlum sen neredesin? Seni göremiyorum. Burada başka bir adam var. Aa!
Ölürsün inşallah.
Ne inşallah bak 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 bak. Neredesin, seni göremiyorum ki. Ben görsem.
Biliyorum. Bak kapıya çıkacağım. Kanka kapıya çıktım. Oğlum şuraya bak şuraya.
Bekle bekle, bu sen misin?
Adam bana geliyor.
Aynen gördüm seni. Oo yanına geliyorum.
Kanka adam bana geliyor.
Ben geldim yanına. Ama var ya nasıl lag ya.
Oğlum düşeceğim. Öldür lan şunu.
Dur. Adam geliyor.
Oğlum vur, senin elmas kılıcın var.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Bu ne lan, adamda hack var bildiğin. Adam lan kim bana vuruyor bak. Al al kılıç diyeceğim de o ne lan? Lan patlayıcı direnç.
Kanka.
Geldi adam geldi. Adam geldi.
Burada.
Oo kim vurdu?
<laughs> Yumruk lazım.
GG. Koç. Abi başka adam geldi. Abi geliyor adam. Yardım et.
Öldürürsün kanka.
Lan ölüyorum lan bir kapı.
Öldürdüm.
Helal olsun sana, al eşyaları.
Değil mi?
Ama var ya lag'ın yani o kadar lag var ki oynayamadım. Videoda görürsün var ya, o kadar lag var ki.
Fark et.
Ha bu arada Skywars'ın ikinci bölümü bu. Ben de birinci bölümüydü. İkinci bölümünü başladım artık.
Kanka inşallah birinciyim.
İnşallah inşallah.
Destekliyor musun beni?
Destekliyorum.
Yalancıyı.
Yalancıyı yolun ortasında dayasınlar. Deliler ama yani.
<laughs> Adam büyük yemin etti.
Yolun ortasında sokakta sıkıştırıp. Evet, 43 abone olmuşuz. Abone olanlara herkese çok teşekkür ederim ve videoyu beğenip ve izleyenlere çok teşekkür ederim. 43 abone olmuşuz lan. 2 günde. 2 günde ne lan? 32 aboneydik. 33 oldu, 34 oldu.
Kanka benim şu anda zırhım çok iyi değil mi? Ortaya gitmeme gerek yok yani.
Ya gerek yok değil. Elmas giysene. Demir giymiştin herhalde sen. Dur, neredesin?
Oğlum elmas yok o kadar.
Ha iyi. Oha, ikiniz kalmışsınız. İkiniz kalmışsınız. Helal olsun sana.
Nerede adam?
İnşallah kazanırsın. Hadi hadi hadi. Adamı nerede? Adama bakıyorum. Adam nerede? Adam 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 adam. Adam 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 şeyde. Ortada adam bekle. Adam şu an adam ortaya baktı. Aynen git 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 git. Oradan git, oradan git, tamam. Oradan git, senin kendi sağına dön. Kendi sağına.
Tamam.
Ha tamam. Aa, orada da bir giriş var ya.
Gördüm.
Gördün mü adamı?
Gördüm, inşallah birinci olacağım.
İnşallah oraya keşke ben yol yapabilseydim var ya. Yapabilirsin, evet aynen. Yaptın yolu. Adam geliyor. Adamın elinde şey var. Lav var. Sakın adam lav koydu var ya. Sende de lav varsa adam gelirken önüne lav koy. Adam gelecek, ölecek. Aha sen de su koydun. Çok akıllı. Adam çakmak koydu, geri zekalı.
Bilerek yaptım lan onu.
Evet sen elmas sesi yapabilirsin. Öldürebilirsin şu piçi.
Ama adam olta atıyor lan.
Piç atma. Adam eve sıkıştı. Adam evde, adam evde, çabuk. Onu söndür söndür söndür, onu söndür. Aa yanıyorsun bak. Öleceksin öleceksin. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun sana.
<laughs>
Helal olsun. Helal olsun. Adamsın, adamın dibisin. Helal olsun.
Birinciyim.
Helal olsun.
Ah.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Abi birinciyim. <laughs>
Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun.
Helal olsun bana, helal olsun.
Evet 5 dakika oldu lan, çok az değil mi?
Abi bir video daha çekelim. Bunun üstüne 3 tane daha bölüm çekeceğiz ya.
Aa, Skywars 4. bölüm mü?
Kanka videoyu kapatma, üstüne bir tane daha oynayalım.
Tamam, üstüne bir tane daha oynuyor. Aha zaten buradayız. Evet biz oyun başlayınca şey yaparız biz. Açarız.
Abi benim ayağım titriyor. <laughs>
Oyun başlayınca açarız. Evet tam zamanında videoyu başlattım. Evet hemen biz oynayalım, hemen başlayalım işte konuşmadan. Evet Yağız neredesin? Aa tam yanımda kız var. Sen neredesin? Yağız. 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 Yağız.
Yağız gitti lan. Nereye gitti bu?
Efendim?
Ha tamam. Sen gitmiştin de.
Gittim geldim.
Ha iyi tamam.
Neredesin kanka?
Ben bir yerdeyim, sen ağzında bir şey almışsın bak, sen gene bir şey yiyorsun. Yeme kardeşim, yapma.
Evet.
Elmas kılıç çıktı, güzel. Kız 2 çıktı, yay çıktı, bilmem ne elmas var.
Bir poh yoktur. Bana da taş kılıç çıktı. Çok iyi.
Çok mu iyi?
Mükemmel bir sandık açtım şundan. İçinden hıyar harici her şey çıktı kanka. Sandık yanında buldu gibi.
Sana demir kılıç veririm yani eğer seni görürsem. Oğlum orada şey mi var ya?
GG beyler.
Benim fare şeyim niye bu kadar şey ya? Niye çok?
Arkadaşlar ilk el bende. Sıkıntı yok. İkincisini Süleyman'a aldıracağım.
Abi bu kız bana öyle.
Arkadaşlar ben bu oyunu çok oynadığım için ve elmas kılıç çıktı ya. Ben bu oyunu çok oynadığım için yani Süleyman benden biraz daha güçsüz olabilir. Çünkü ben yaz tatilinde canım sıkıldıkça bunu oynuyorum ya.
Kız team dedi. Lag'a girdi, ben böyle lagın ta ebesinin ta bilmem neyinin ta.
Öldü mü Pampa?
Aynen, neyse ben sana bakıyorum yine.
Adam var mı yanıma gelen?
Bakıyorum şu an. Evet. Yanında adam yok şu an, sana yürüyen bir adam yok. Abi benim niye bu kadar fare şeyim az ya? Çok yavaş dönüyor. Öyle. Ö falan şey ö ö. Aa, Ç'ye basın, Ö'ye basınca şey slash işaretiyle başlıyormuş. Güzel.
Evet.
Ben onu
Bilmiyor musun sen? O ezik.
yani bilmiyordum ya, ben T'ye basıp slash'a basıyorum. Evet.
Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Evet, nerede? Senin sesin az geliyor ha biraz bana. Videoda az gelir.
Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Maximax kanalına hoş geldiniz. Şu kapıyı kapatayım ya, yapıyorlar.
Dur. Kayıtta ben gitsem şimdi bir konuşsana bir.
Oğlum bana kimse gelmiyor ya. Selamun aleyküm. Aleykümselam.
Aa, sesin iyi geliyor, bekle. Mikrofondan var ya, şu byte'ı 20 yapsan düzen. Lan. Oha. Oha. Şimdi sesin var ya senin mükemmel gelir. Konuş.
Merhaba.
Oha, sesin daha yeni mükemmel geliyormuş lan. Of, mükemmel düzeyler. Abi şunu 100 yapar mısın?
Abi kimse var oyunda ya. Kimse evinden çıkmıyor şu anda.
Ya ben bekle, ben bir ayarlara gireyim, denetim masasına falan şey yap. Benim işim var 2 dakika, sen oyna. Ben sana hem bakarım hem de izlerim yani, sıkıntı yok. Nerede lan denetim?
Adamı kessem mi ki la?
Yanlış yazdım.
Tabii ki de.
Yanlış.
Niye? Maksat ne? Maksat muhabbet olsun.
Evet bekle, nerede?
Adamı kesmek bahane.
Ben ne yapacaktım? Sistem ve güvenlik AV.
Kanka bir kere nasıl öldüm biliyor musun? Shift'e basacağım diye CTRL'ye bastım, aşağı düştüm.
Ne?
Full elmas setliydim. Shift'e basacağım niye CTRL'ye bastım öldüm.
Aa dur, fareyi gördüm. Tamam ben artık şimdi bu ne?
Kanka bana bir yardım etsene.
Tamam.
Oğlum adam geliyor bana bak.
Tamam bekle bakıyorum, ben yaptım ayarlarımı.
Oha demir göğüslük.
Tamam artık şimdi hızlı döner.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Elim yağlandı lan. Elim çok pis yağlandı. Evet.
Ve Süleyman'ın eliyle neler yaptığını anlatmak istemiyorum arkadaşlar.
Ya ya öf, bir git Allah için.
Niye yağlansın oğlum başkası?
Elimle ne yapıyorum ben?
Allah Allah.
Elinden ben bir de diyor elinle ne yapıyor?
Doğruyu da mı söylemiyor?
Elinle şimdi yani bazı kişiler eliyle ne yapıyor?
Süleyman'ın yaptığını yapıyor.
Evet.
Mesela klavye tutuyor şu anda.
Tamam oğlum. Bazı kişiler yanlış anlıyor yani, <laughs> bazı kişiler.
Niye? Bazı kişiler derken başkanım.
Yani ben yanlış anladım.
Gerizekalı.
Yanlış anladım ben. Çok pis yanlış anladım yani. Eliyle bir insan mesela bir yerine elleyip 31 yapabilir.
Gerizekalı. Adam videoda sövdü şu anda.
Oha, ben de havada yürüyorum sandım lan. Videoda görürsün, havada yürüyorum sandım yemin. 11 dakika olmuş. Neyse dur daha uzatak.
Bana bir yardım etsene.
Tamam yardım edeyim. Neredesin?
Aa, adam gördüm.
Oha, senin puanın 7, kazanma 1, öldürme 2.
Aa, adam.
Ölme 3.
Kimin?
Senin.
Kimin?
Senin.
Çünkü ben adamım.
Oğlum bir de benimkine bak, 52 puanım var lan.
Çünkü ben adamım adam.
Hangi mi? 50 kuruş ver trek. Nereden aklıma geldi bilmiyorum vallahi, bir yerden aklıma geldi bu.
Kanka adam kesmeye gidiyorum.
Şurada adam abi, kaç kişi kalmışsınız siz? Bakayım ortaya, ben bir yere gideyim, başka adamlara gideyim.
Adam beni elmas
Olmayan adam. Has.
aşağı attım oğlum.
Adam açsam atla. <laughs> Evet 12 dakika oldu, bence yeter.
Adam beni...
12 dakika 13 dakika oluyor.
Kanka 3 kişi kaldık. Bana bir yardım et.
Oğlum öldün sen, öldün. Öldürdün mü? He, adam var.
Öldürdüm.
O sen misin? Bakayım, yok lan, o sen değilmişim. Boy bekle. Neredesin? Serrain 22. Ben de şey sandım. Adam var mı? Adam adam.
Kanka senle oynadığımda şu anda kendimi seni pro zannettim. Süleyman bok çıktı.
Ya hayır ya. Şey laga girdi. Var ya, acayip laga girdi. O videoda görürsün. Bloğu koydum, aşağı düştüm lan. Bloğun içinden geçtim.
Kanka adam var mı?
Bak.
Etrafımda adam var mı?
Etrafında adam yok. Her şey karşı tarafta.
Karşı tarafta mı?
Bakayım. Ne bileyim oğlum ben. Bakıyorum.
Adamlar nerede?
Oğlum ben de göremiyorum adamı.
Oğlum kafa tuşuna basacaksın bak. Orada bir tane kafa var canım kardeşim.
Ya onu biliyorum. Ben yani senin yakınlardaki adamı diyorum yani seni. Of.
Yakınlarda değil. Adamların bana konumunu söyle.
Aa dur, senin arkanda adam var gibi dur. Arka yok, o arkanda değilmiş. Bakayım abi, herkes uzakta bir yerde ama bekle, ben senin nerede? Abi aynen herkes sen hangi taraftasın? Serra Rain sen neredeydin? Aynen herkes karşı tarafta.
Vallahi mı?
Vallahi sen neredesin bakayım bir. Serra Rain 22. Ya dur dur dur.
Ah! Allah seni belanı versin ya.
Senin ben <laughs> tövbe tövbe. Abi ne yapıyorsun?
İş kazası kanka. <laughs> Oğlum hayat.
<laughs> Dırırı. Bak bak ben gösteriyorum, böyle oldu. Dırırırırı. Evet neyse. Kaç? 13 dakika, hatta 14 dakika oldu.
Kanka ne
Bakayım 18.
Kanka benim bilgisayarımda yapışkan bir şey var. Mouse oraya takıldı. O yüzden dönemedim yanına.
Evet tamam, 14 dakika oldu, video kapatayım.
Kanka kapat yeni dördü şey. Bunun üçüncüsünü çekelim.
Abi şimdi ben bir de bu video göndereceğim. Evet. Abone ve like atmayı unutmayın. Yavaş yavaş. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like olana ve abone olana gerçekten çok teşekkür ederim. 43 abone olmuş. Eğer 100 abone olursa 2 tane premium vereceğim. Yani 2 tane premium çekiş yapacağım. Yani ikisi bir arada olacak böyle. Üçü bir, nasıl üçü bir arada var.
Kanka sen premium çekiliş yaptın ya.
Evet yaptım da işte bir daha yapacağım.
Verdin premium.
Eğer 100 abone olursak bir daha yapacağım.
Adama premium verdin mi?
Kime? Yok adam Skype'ını falan bir şeyini vermedi şu an. Gönderdim ben videoyu da. Neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün bu kadar.